Merhaba sevgili öğrenciler. LGS'ye Doğru programında ben Handan İlhan.
Ben Itır Didem Çelik.
Türkçe dersinde farklı bir konuyla bugün sizlerle beraberiz. Sevgili öğrenciler, LGS'ye Doğru programında Türkçe dersinde sizlere konuların kısa özetlerini aktarıyoruz ve bu konularla alakalı en önemli noktaları sizlere iletmeye çalışıyoruz. Ardından da soru çözüm teknikleri hakkında bilgiler vermeye çalışıyoruz. Dilerseniz vakit kaybetmeden bugünkü konumuza başlayalım. Nedir bugünkü konumuz sevgili öğretmenim?
Evet, bugün parçada anlam konusuna başlayacağız. Ancak bu konu biraz uzun olduğu için parçalayarak ele almak hem öğrencilerimiz için hem de bizler için çok daha yararlı olacak.
Peki parçada anlam denilince aklımıza gelmesi gerekenler nelerdir?
Parçada anlam sınavda bize bir metin verilir ve bu metin değişik yönlerden soru kökleriyle bizim onu incelememiz istenir. Bu açıdan baktığımızda parçada anlamı biz 3 alt başlığa ayırıyoruz. Parçanın anlam yönü, parçanın yapı yönü ve parçanın anlatım yönü olmak üzere. Elbette ki bu üç alt başlığın soru kökleri ve soru tipleri de birbirinden farklı olacak. Hemen parçanın anlam yönüne bakalım. Parçanın anlam yönü deyince ana düşünce, başlık, soru, yardımcı düşünceler, konu ve duygular alt başlığından oluştuğunu görüyoruz. Burada hemen öğrencilerimize şu şekilde bir dipnot bilgisi verelim. Ana düşünce deyince şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu tip sorularda bizden istenen yazarın bize hangi mesajı iletmek istediğini tespit etmemiz olacaktır. Başlık sorularında bilmem gereken şey başlık metnin reklamıdır sevgili öğrenciler. Yani siz başlığı okuduğunuzda sonrasında metinde karşınıza ne çıkacağıyla ilgili ipuçları elde edersiniz. Dolayısıyla tekrar ediyorum, başlığın metinle direkt olarak bağlantısı olmalı ve reklamını oluşturacak çarpıcı bir yapıya sahip olması gerekiyor. Soru dediğimiz alt başlık çoğunlukla yukarıdaki metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek üzere oluşturulmuştur şeklinde gelecektir. Yine burada bu tip sorularda metnin ana düşüncesi ve konusuna çok dikkat etmem gerekiyor. Yine metinde kullanılan sözcükler benim için ipucu olacaktır. Yardımcı düşünceler dediğimizde şunu unutmayalım. Ana düşünce, ana fikir bir metinde bir tanedir. Ancak yardımcı düşünceler bir metinde birden çoktur. Dolayısıyla Tek bir şey bulmaya odaklanmayacağız. Her cümlede yazar bir düşünce dile getiriyordur. Yardımcı düşüncelerle ilgili sorular aslında öğrencilerin en kolay yapacağı sorulardır. Çünkü her seçenek mutlaka metinde bir cümlede benim karşıma çıkacaktır. İşte metinde olmayan cümleyi bulmam gerekiyor. Benim yardımcı düşünce sorularında buna dikkat etmem gerekiyor. Konu, metinde yazarın neyi ele aldığına dikkat etmem gerekiyor. Son olarak duygularda da mutlaka yazar bir duyguyu ön plana çıkarmaya çalışmıştır. Bizler bu duyguyu tespit ettiğimizde buna dönük sorularda işimiz kolaylaşacaktır.
Peki öğrencilerimiz bu konuyla alakalı ne tip sorularla karşı karşıya kalıyor?
Evet, yine parçada anlam, LGS'de en çok sorusu çıkan alan, öğrencilerimize bu uyarıyı yapalım. Dolayısıyla birden çok soru ile karşılaşacağız, birden çok metin okuyacağız. Kimi zaman da bir metne dönük birden çok soruyla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla okumadan sıkılmamamız gerekiyor bu başlık altındaki sorularda. Ve benim sevgili öğrencilerime verebileceğim bir tavsiye, arkadaşlar, merak duygusu bu tip sorularda işimizi çok kolaylaştırır. Bu benim ilgimi çekmiyor değil. Acaba burada ne anlatılıyor merakı daima sizin o metni doğru anlamanızı sağlayacaktır. Örnek sorularımızı dilerseniz somutlaştıralım.
Tabii ki devam edelim. Evet.
İlk sorumuz 2021 sorusu. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakın soru kökünde asıl anlatılmak istenen, bu bir ana düşünce sorusu.
Bu bir ipucu aslında, değil mi?
Kesinlikle. Genel olarak öğrencilerimize biz şöyle bir ipucu veririz. Ana düşünce %90 son cümlededir. Ancak bakın %90 diyorum. Dolayısıyla bu her soruda son düşünceyle soruyu doğru çözeceğim anlamına gelmiyor. O yüzden mutlaka metnin tamamı okunmalı. Son cümleye dikkat edilmeli. Hemen sorumuzu çözelim. Bir çiftçinin baltası kaybolmuş. Çiftçi komşusunun oğlundan şüphelenmiş. Çünkü çocuk bir hırsız gibi yürüyor, davranıyor ve bir hırsız gibi konuşuyormuş. Çiftçi ertesi gün baltasını aletlerin arasında bulmuş. Daha sonra komşusunun oğlunu arkadaşlarıyla oynarken görmüş. Çocuk bütün arkadaşları gibi yürüyor, davranıyor ve onlar gibi konuşuyormuş. Bakın bu metinde sadece son cümle benim işime yaramıyor. Metnin tamamındaki anlam benim ana düşünceyi çıkartmamı sağlayacak. Önce çiftçinin bir duygu durumu vardı. Bu duygu durumuna göre komşunun oğlunu algıladı.
Hareket etmişti. Evet.
Sonra duygu durumunda bir değişiklik oldu ve komşunun oğluna bakış açısı değişti.
Değişti.
Şimdi bunu ifade eden seçeneği bulacağız. A. Ön yargıyla hareket etmek haksızlığa sebep olur. Baktığımda evet çiftçi önyargılı davranmış olabilir, önyargılı olmuş olabilir ama henüz bir haksızlık gerçekleşmemiş bu metinde. Dolayısıyla A'yı eledim.
B. Mutsuzluğun kaynağı insanlardan boş yere şüphe edilmesidir. Ama metne baktığımda çiftçinin mutsuzluğu ile ilgili bir bilgi bana aktarılmadı. Dolayısıyla B'yi de eliyorum. C. Gerçekler gizlenemez, eninde sonunda ortaya çıkar. Ama burada gizlenen bir durumda yok. Dolayısıyla C'yi de eledim.
Bunu da eleriz, evet.
D'ye baktığımızda insan nasıl düşünüyorsa hayatı ve insanları öyle algılar. Bakın tam da çiftçinin duygu durumuyla algılarının değişmesini ifade eden seçenek D seçeneğinde karşımıza çıktı. Yine bir başka sorumuz. Bu konuşmaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu soru tipi de yardımcı düşüncelerle ilgili bir soru tipi sevgili öğrenciler. Yine burada şu bilgiyi vermek isterim. Yardımcı düşünce soruları daima ve daima bilimsel ya da öyküleyici anlatımla oluşturulmuş bir metne dayalı olarak sorulmayabilir. Tıpkı 2022'de sorulduğu gibi bir diyalog üzerinden de sorgulanabilir. Dilerseniz hemen sorumuzu inceleyelim. Bu konuşmaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Pelin, Melis, burası yüzlerce yıl önce yaşanan o şehir değil artık. Hala o şehirdeymiş gibi o zamanın koşullarını sürdürmeye çalışarak yaşaman anlamsız. Bugününü anlaman, doğru değerlendirmen için bundan kurtulmalısın. Melis, oturduğumuz mahalle geçmiş kokuyor. Geçmişin izleri yanı başımızda. Mesela mahallemizin adı Hancı Değirmeni. Derenin kenarındaki değirmenden alıyor adını. 100 yıl önce de buğday öğütülüyormuş, şimdi de. Bu süreklilik gerçekten etkilemiyor mu seni? Bir diyalog, hemen seçeneklerimizde inceleyelim. A. Pelin insanın içinde yaşadığı çağın şartlarına uygun yaşaması gerektiğini düşünmektedir. Şimdi Pelin'in ifadesinden A seçeneğini nereden çıkaracağım? Bakın, hala o şehirdeymiş gibi o zamanın koşullarını sürdürmeye çalışarak yaşaman anlamsız. Bugününü anlaman, doğru değerlendirmen için bundan kurtulmalısın. Yani içinde yaşadığın çağın şartlarına uygun yaşaman gerekir diyor. Dolayısıyla A seçeneğini söyleyebiliyorum, eledim. B. Melis, Pelin'in geçmişi değersiz görmesine şaşırmaktadır. Şimdi Melis'in ifadesinde şaşkınlığı nerede görüyorum? Bu süreklilik gerçekten etkilemiyor mu seni? Bakın burada Melis'in Pelin'le ilgili şaşkınlığı etkilenmemesi. Halbuki seçenek bize ne demiş? Geçmişi değersiz görmesi. Ama burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Pelin geçmişi değersiz görmüyor. Pelin geçmişi biliyor ama günümüze göre yaşamamız gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla B seçeneğini bu diyalogdan çıkarmam mümkün değil. C'ye bakıyorum. Pelin, Melis'in bakış açısını değiştirmesi gerektiğini dile getirmektedir. Bunu nereden çıkarıyorum? Bakın, Doğru değerlendirmen için bundan kurtulmalısın derken bakış açını değiştirmelisin demek istiyor. C'yi de söyleyebilirim, eledim. Son seçeneğimizde Melis yaşadığı yeri o yerin geçmişle olan bağları ile değerlendirmektedir. Bunu da Melis'in tüm sözlerinden, tüm cümlelerinden çıkarmam mümkün. Dolayısıyla D seçeneğini de söyleyebilirim. Soru köküm olumsuzdu, söylenemezi istiyordu. B seçeneğini söylemem mümkün değil.
Bir sonraki sorumuzla devam edelim öğretmenim.
Evet, yine bir başka alt başlıkla ilgili soru. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu metinde yazar bana ne anlatıldı? Bunu tespit edeceğim. Ticaret denince akla ilk gelen unsurlardan biri tabii ki sipariş edilen malın teslimidir. Tekerleğin ve kağnının icadı, atın evcilleştirilmesi, çok daha sonra buhar makinesinin icat edilmesi. Gemi, tren, kamyon derken mesafeler kısalmaya, yük taşıma kapasitesi de artmaya başladı. Uçaklarla da malın teslim süresi en aza indi. Böylece pazarlama imkanları yaşanan şehrin ve ülkenin sınırlarını aşmış oldu. Baktığımızda metinde ticaret kavramı üzerinde durulmuş, ulaşım ya da taşıma araçları ile ilgili bilgi verilmiş, pazarlama imkanlarından söz edilmiş. Şimdi konuyu tespit ederken cümlelerde tekrar edilen sözcüklere dikkat etmem gerekiyor ve seçeneklerde bu konu geniş anlamda mı ele alınmış, daraltılarak mı ele alınmış, buna dikkat edeceğim. A seçeneği ulaşım araçlarının gelişimi. Şimdi bakın ulaşım araçları demiş. Ulaşım deyince insan da işin içine girer, hayvan da işin içine girer, ticaret malı da işin içine girer. Ama dikkat edin, verilen metinde insanların ulaşımından hiç söz edilmemiş. Dolayısıyla A seçeneği metne göre çok genel bir yargı. Bu yüzden A seçeneğini eliyorum. B'ye baktığımızda alışveriş alışkanlıklarının değişimi. Ancak yine metinde alışveriş ifadesinin ya da bize onu düşündürtecek herhangi bir ifadenin geçmediğini görüyorum. B seçeneğini de eliyorum. C, icatların günlük hayatı kolaylaştırması. Bakın bu da çok genel bir yargı. Metinde sadece araçlar üzerinde durulmuş, icatlar çok genel bir yargı. Dolayısıyla C'yi de elemem gerekiyor. D'ye baktığımda nakliye araçlarının ticarete etkisi. Bakın nakliye araçlarından söz edildi. Hatta bunun tarihiyle de ilgili bilgi verildi. Tekerleğin icadı, atın evcilleştirilmesi, yine gemi, tren, kamyon derken bu araçlardan söz edildi. Ve ticarete etkisini nereden çıkarıyorum? Zaten ilk sözcük ticaret, son cümlede de pazarlama imkanları demiş.
Evet.
Bunlar bir araya geldiğinde metnin konusu D seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu.
Vaktimiz varsa bir başka.
Bir soruyla daha devam edelim. Bu sorumuz hangi başlıkla alakalıdır?
Evet, bu da bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır soruyla ilgili bir başlığımız, bir sorumuz var. 2019 LGS sorusu. Doğup büyüdüğüm mahallede herkes birbirini tanırdı. Kimse aç uyumaz, kimsenin düğünü cenazesi unutulmazdı. Pek az küslük olur, kalpler kolay kolay kırılmazdı. Bugüne kıyasla masal gibi bir yerdi mahallemiz. Şüphesiz burası eserlerimdeki konuya ve karakterlere yön verdi. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorum? Bakın, ilk cümleden son cümleye kadar doğup büyüdüğü yerle ilgili bilgi verildi. Ancak son cümle bu bilgiyi neden verdiğine dair bir toparlama yaptı. Peki yazar bu bilgiyi bana neden verdi? Burası eserlerimdeki konuya ve karakterlere yön verdi. O zaman ben bunları birleştirdiğimde bu metin yazarın yaşadığı yerin esere etkisini anlatan bir metin. Dolayısıyla soruyu bu noktada değerlendireceğim. A. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Bakın, çocukluğunda yaşadığı yerle ilgili bilgi veriyor ama yazar kendisinin ne yaptığıyla ilgili bilgi vermemiş. Dolayısıyla A seçeneğini eledim. B. Çocukluğunuzun geçtiği yerler eserlerinizi nasıl etkiledi? Tam da bizim metni okuduktan sonra tespit ettiğimiz ifadeler B seçeneğinde karşımıza çıktı.
Aradığımız. Evet.
C'ye bakıyoruz. Usta bir yazar yaşadığı yeri eserlerinde ne ölçüde anlatmalıdır? Bakın, bu bir çeldirici olabilir sevgili öğrenciler. Ancak metinde samimi bir üslupla birinci kişili anlatımı görüyoruz. Ancak C seçeneğinde usta yazar diyerek bir genellemeye gidilmiş. Halbuki metin yazarın kendisiyle ilgili, C seçeneği genel manada yazarlarla ilgili. Buradan yola çıkarak C seçeneğini de eliyorum. D. Günümüzdeki toplumsal ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Metnin ilk kısmında özellikle kimse aç uyumaz, kimsenin düğünü cenazesi unutulmaz ifadeleri sanki D seçeneğini düşündürtüyormuş gibi gelebilir ama son cümle bana D seçeneğini de eletiyor. Eledim. B seçeneği, yani çocukluğunuzun geçtiği yerler eserlerinizi nasıl etkiledi sorusu bu metnin sorusunu oluşturacaktır.
Evet Didem öğretmenim, parçada anlamla ilgili olarak çok güzel bilgiler aktardınız öğrencilerimize. Eklemek istediğiniz önemli bir nokta var mıdır son olarak?
Burada sevgili öğrencilerime iki şey söylemek istiyorum. Bunlardan birincisi, özellikle parçada anlamla ilgili pek çok ipucumuz var. İlk cümle, son cümle, sözcük tekrarı gibi. Ama öğrencilerimiz şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Parçada anlam, anlayabilmek için önce okumam gerekiyor. Okuduktan sonra kısa yolları, ipuçlarını kullanabilirim ama önce lütfen metin okunsun. İkincil olarak da önceki derslerimizde söylediğimizi yinelemek istiyorum.
Parçada anlam antrenman gerektiren bir konu. Lütfen günde en az 5 soru da olsa parçada anlamla ilgili soru çözümü yapın. Bu sınavda sizi çok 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 rahatlatacak.
Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bugün sizlerle parçada anlam konusunu ele aldık. Didem öğretmenimiz çok kıymetli bilgiler aktardı. Ardından soru çözüm teknikleri hakkında sizlere ve bizlere çok önemli bilgiler verdi. Evet sevgili öğrenciler, karamsar olmak hiç zor değil, değil mi? Zor olan nedir peki? Çılgın bir fırtınadan sonra gökkuşağı gibi gülümseyebilmektir. Siz zorlu bir başarı yolundasınız. Hedefinize koşarken zorlanıyorsunuz, eminim buna. Ancak karamsar olmadan umutla devam edin. Çünkü gökkuşağı gibi parlamak, etrafınıza ışık olmak sizin elinizde. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.